Dördüncü delil ise kardeşlerim, Allahu Teala'nın var olduğuna <clears throat> şer'i delil dedik, e, fıtri delil dedik, akli delil dedik. Dördüncüsü de e, hissi delil. Hislerle biliyoruz. Nasıl hissi? Görmekle, e, duyu, duyularımızla Allah'ın var olduğunu biliyoruz. Bunda en büyük şey nedir? Nedir? Mucizeleri. Musa Aleyhisselam'ın asası. Asayı atıyor, yılan oluyor. Salih Aleyhisselam'ın devesi. Taşın içinden deve çıkıyor. Bu his gördüğümüz şeyler. Biz görmedik tabi ama o zamanki gören insanlar görüyor bunu. Normalde bu mümkün değil. Akıl da bunu kabul etmez. Ama his gördüğünden dolayı bunun bir yaratıcı olduğuna delildir. Bizim de gördüğü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayın ikiye ayırması, eliyle parmağıyla işaret ediyor, ay ikiye ayrılıyor. Nor, yani ayın normalde ikiye ayrılması mümkün değil. Ama bunun bir yaratıcı tarafından yapıldığına en büyük delildir. Bu zamandaki bazı ayetlere de bize ulaşmış. İbrahim Kabe'ye gittiğiniz zaman İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi. Fihi ayatun. Allahu Teala ay- ayetinde buyuruyor. O Kabe'de Allah'ın ayetleri vardır. Bu ayetler yani e, delilleri var. Bu bir tanesi de İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi. Taf şeyinde görürsün. Halen İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi. Binlerce sene. Onu bırak, zemzem suyu. Kaç bin sene. Ta İsmail Aleyhisselam zamanından, İbrahim Aleyhisselam zamandan, yani ta İsa Aleyhisselam'dan önce, Musa Aleyhisselam'dan önce, ta İbrahim Aleyhisselam'dan beri o kuyu, o küçücük kuyudan halen su akıyor. Normalde binlerce sene önceki su bir kuyudan akması mümkün değil. Akıl bunu kabul etmez. His de kabul etmez. Yani hiçbir yerde görülmemiş bir şey ama zemzem suyu halen bize bu zamana kadar milyonlarca insanın içmesine rağmen hiçbir zaman hiçbir zaman ne olmuyor? E, tükenmiyor. Bu da e, Allahu Teala'nın var olduğuna en büyük delillerden bir tanesi his. Başka bir delil ise kardeşlerim, bizim gördüğümüz his. O da nedir? Dualarımızın kabul olunması. İçimizden hepimiz hayatımızda Allahu Teala'ya dua ettiğimiz zaman illa duanın kabul olduğunu gördük. Yani duası hiç hayatında hiç dua etmeyip de hiçbir duanın kabul olunmayan insan var mı? Yok. İlle bütün insanların ille birkaç duası kabul olunmuştur.
Biz de öyle. Allahu Teala'ya ihlaslı bir şekilde, kalbinle, zelil bir şekilde, hakir bir şekilde, muhtaç bir şekilde Rabbine dua ettiğin zaman duanın kabul ettiğini, kabul olunduğunu gördün hayatında. Bazen Allah'a öyle bir şekilde dua ediyorsun ki, velev ki o kişi kafir olsa dahi, bak dinsiz kafir olsa dahi, Yahudi veya Hristiyan olsa dahi, ama Allah'a öyle bir dua ediyor ki Allahu Teala onun duasını kabul ediyor. Hislen, duyu organlarımızdan bu duanın kabul olduğunu görüyoruz ki bu da Allahu Teala'nın e, var olduğuna <clears throat> en büyük delil kardeşler. Ala kulli hal buna ne diyoruz biz bütün bunlara? E, bu delillere rububiyet tevhidi. Rububiyet e, tevhidi.